Merhaba, bu videoda Mezopotamya inancının genel bir tanıtımını yapacağız ki ben bu konuyu daha önce Antik Çağ'da Ahiret'in Evrimi kitabımda uzun uzun bütün kaynaklarıyla anlatmıştım. Bununla beraber Zerdüştilikten, Mısır paganizminden ve İbrahimi inançlardan da bahsetmiştim. İsteyenler bakabilirler. Linki açıklamaya bıraktım. Faydalı bir video olacağını umuyorum çünkü hem güzel görsellerle hem de direkt alıntılarla zengin bir sunum yapmaya çalışacağım. Bu arada daha önce Mezopotamya tarihinden bahsettiğim bir video da paylaşmıştım. Hani o da faydalı olabilir ama neyse, sözü fazla uzatmayayım. Videoya başlayayım. İyi seyirler. Mezopotamya inancının özlerini direkt bu inanca ve yaratılış mitolojisine dair kaleme alınan ve elimizdeki en net kaynak olan Enuma Eliş, yani Gökyüzündeyken destanında bulmaktayız. Bu destan İngiliz arkeologların 1845'te şimdiki Irak topraklarında bulunan Ninova'da başlattıkları kazılar sırasında çivi yazısıyla yazılmış 7 adet kil tablet bulmalarıyla ortaya çıkmıştır. Bu tabletler tahminen M.Ö. 668 ila 627 yılları arasında hüküm süren Asurbanipal'in kütüphanesinden kalmışlardır. 60 yıl sonra 1902'de başlayan Alman kazıları ise destanın Asur tarafından güncellenmiş olan başka bir versiyonuyla birçok araştırmacıyı şaşırtmıştır. Zira bu keşifle destanın Babil halkı için olduğu kadar Asur için de önemli olduğu ortaya çıkmıştır. Bu tabletler tahminen M.Ö. binlere dayanıyor. Fakat elbette ki üzerine kazınan hikaye bundan çok daha eskiye dayanıyor. Zira M.Ö. 1700'lerde yaşamış olan ünlü Babil kralı Hammurabi bile meşhur kanunlarının girişinde hem Enuma Eliş'ten hem de destandaki baş tanrı olan Marduk'tan bahsetmişti. Bu da bu destanın en azından M.Ö. 2000'lere kadar uzandığı anlamına geliyor. Hatta şu anda akademisyenler destanın en azından M.Ö. 2500'lerde bile kutlandığını ya da kaleme alınmaya başlandığını varsayıyorlar. Çünkü destanın Babil'de her yıl sonbaharın başlangıcını simgeleyen 10 günlük yeni yıl festivalinin bir parçası olarak ezberlendiği ve dolayısıyla kil tabletlere yazılmadığı zamanlarda bile rahipler tarafından ezbere bilindiği ve okunmaya devam edildiği son keşifler sayesinde kesinleşmiş durumda. Destan daha en başında yaratılıştan önce sadece suyun olduğunu ve suyun üzerinde de Apsu adında bir ilk ilahın meydana geldiğini söylüyor. Apsu tatlı suları yönetiyor. Ayrıca onun eşi olması ve bir anlamda karşıtı görevi görmesi amacıyla bir de Tiamat'ın ortaya çıktığını görüyoruz. Tiamat da tuzlu suları yönetiyor ve bu esnada ne yeryüzü ne de gökyüzü henüz ortaya çıkmamış bulunuyor. Dolayısıyla Sümer-Babil inancında en başta bir tek tanrıyla karşılaşmıyoruz.
Destan şöyle başlıyor. Henüz yukarının adı gökyüzü değilken, aşağıya da yeryüzü denmezken Apsu vardı. Tanrıların babasıydı. Ve onların hepsini doğuran tanrıça Tiamat vardı. Apsu ve Tiamat sularını birbirine karıştırdılar. Henüz tanrılar için bir tapınak bile yapılmamıştı. Tanrıların hiçbiri ortada yokken, esameleri okunmuyorken, kaderler yazılmamışken suların içinde tanrılar yaratıldı. Bu birleşmeden ilk doğan tanrılar Kişar ve Anşar'dır. Bunların Sümer'de bir karşılığı yoktur. İsimleri sadece Babil kaynaklarında geçer. Ve Tiamat'ın da Sümer'deki karşılığı Nintu'dur. Bu yüzden de Mezopotamya inancını okuyorken kullandığımız kaynaklar Sümer'den mi yoksa Babil'den mi kalmış yahut daha sonraki Asur revizyonlarının tercümelerine mi dayanıyor, iyice bir kontrol etmek gerekiyor. Ama ben zaten video boyunca her versiyondan bahsedeceğim. Anşar ve Kişar birleştikten sonra ilk önce Anu adındaki gök tanrısı doğdu. Anu'dansa Ea meydana geldi. Tabi bunlar dışında daha birçok tanrı yaratılmış ve sayısız zaman geçmişti. Ea diğer tanrılardan daha akıllı, daha kuvvetli ve daha anlayışlıydı. Mezopotamya inancında büyü veya sihir ne kadar kuvvetli olduğunuzun bir göstergesiydi ve tabletlerde yazdığı kadarıyla Ea, sihir kullanma hususunda bütün tanrılardan daha yetenekliydi. Bu yüzden de yeryüzü tanrısı olarak görevlendirilmişti. Diğer adı Ki'ydi. Daha sonra Sümer'deki versiyonunda yeryüzü ve gökyüzü arasındaki havayı yöneten Efendi Enlil var oldu. Onunla beraber aşk ve savaş tanrıçası olan İştar da en önemli tanrıçalardan biriydi. Gerçi bunlardan sonra özellikle de Hammurabi devrinden itibaren 3 yeni tanrı daha yaratılmıştı. Yamhat krallığındaki tanrı Adad, Orta Fırat'taki tanrı Dagan ve Sippar, Larsa ve Andarik krallıklarının başında olan Şamaş, yani Güneş. Lakin bunlar Tanrılar Konseyi'ne sonradan eklenmiş oldukları için orijinal destanda karşımıza çıkmıyorlar. Gerçi orijinal destandaki bir takım tanrıçalar da ataerkil anlayış sebebiyle Sümer inancında karşımıza çıkmıyorlar. Bu yüzden de hangi destan daha doğru, hangi tanrılar gerçekten daha kıymetli, hangi tanrılar gerçek anlamda tanrılar, orası tartışmalı. Yine de Ea, ileride göreceğimiz Marduk'un babası olması sebebiyle her dönemde önemliydi. Marduk ise mitolojinin bel kemiğiydi. Zira baş tanrı olacaktı.
Süreç şöyle ilerliyor. Tiamat ve Apsu kendilerinden çıkan tanrıları son derece serbest bırakıyorlar ve her biri başka bir elemente hükmeder hale geliyor. Fakat bir süre sonra bu tanrılar, yani Enlil, Ea ve diğerleri o kadar şımarık ve çekilmez bir tavır sergilemeye başlıyorlar ki baba Apsu onların verdiği rahatsızlıktan uyku bile uyuyamaz hale geldiğinden bir süre sonra Tiamat'a "Artık dayanamıyorum, yarattığımız bütün tanrıları öldüreceğim" demek zorunda kalıyor. Lakin Tiamat Apsu'ya çok sinirleniyor ve her anne gibi evlatlarına kıyamayıp barış yolunu arıyor. Ne diye biz kendi yarattığımızı yok edelim ki? Yaptıkları huzurumuzu bozuyorsa onları güzellikle dizginleyelim. Fakat Apsu'nun içi bir türlü soğumadı ve Tiamat'la kavga etmemek için sanki evlatlarını affetmiş gibi göründü fakat arka plandaysa yine kendi çocuğu olan Mummu adındaki diğer bir tanrıyla sinsice planlar yapmaya devam etti. Genç tanrılar çok geçmeden bu planlardan haberdar oldular ve büyük bir telaşa kapıldılar. Ne var ki içlerinden en akıllı tanrı olan Ea, Apsu ve Mummu'dan korunabilmek amacıyla genç tanrıları koruyacak bir bariyer yarattı ve Apsu'yu uykuya yatıracak bir sihir üretmeyi de başardı. Ea, Apsu uyuyakalınca onu zincirlerle bağladı ve başındaki tacı gasp etti. Bütün krallık yetkilerini kendi zimmetine geçirdikten ve babasının tacını kendi başına yerleştirdikten sonra Apsu'yu öldürdü ve Mummu'yu da adeta bir evcil hayvan gibi kendine özel bir köleye çevirdi. Krallık tahtına oturan Ea, eskiden Apsu'ya ait olan tatlı suların üzerinde Damkina ile birlikte hüküm sürmeye başladı ve çok geçmeden onların birleşmesinden Marduk meydana geldi. Ea, Marduk'u görünüş ve kuvvet bakımından diğer bütün tanrılardan daha üstün olacak bir şekilde çifte tanrı yapmıştı. Doğumundan itibaren onu itinayla beslemiş ve doğal bir lider görüntüsüne büründürmüştü. Öyle ki bunun bir sonucu olarak Marduk'un yüzünde her şeyi her an görebilen dört ışıltılı göz belirmişti ve Marduk her an her şeyi duyabilen dört kulağa da sahip olmuştu. Ağzını ne zaman açsa içinden ateşler çıkıyor ve başındaki 10 ışık halkası ile birlikte görenlere korku veriyor, herkesi önünde tapınacak hale getiriyordu. Ondan çok daha yaşlı olan diğer tanrılar hem ondan korkuyor hem de hayranlık duyuyorlardı. Ne var ki tanrılar Apsu'nun öldürülüşünden sonra iyice şımarmış ve merhametli Tiamat'ı dahi rahatsız edecek boyutlarda yaramazlıklar yapmaya başlamışlardı. Özellikle de Anu, kuzey, güney, batı ve doğu rüzgarlarını yaratmış ve bu şiddetli rüzgarlarla Tiamat'ın sularını karıştırmaya başlamıştı. Bu vaziyet, Tiamat'tan meydana gelmiş olan kimi tanrıların rahatsız olmasına ve hem acı çekmelerine hem de nefretle dolmalarına sebep olmuştu.
Tiamat'ın diğer çocuklarından birisi olan Kingu nihayet dayanamamış ve çeşitli tanrıları emrinde toplayıp Tiamat'a "Bu zorbalığa neden izin veriyorsun? Kocanı öldürenlerden intikam almayacak mısın? Huzurumuzu kaçıran, bize uyku uyutmayan, sürekli ızdırap veren bu eğlencelerine daha ne kadar müsaade edeceksin?" Ve benzeri şikayetlerde bulundu. Tiamat da bu talepler sonucunda tamı tamına 10.000 kişiden oluşan bir canavar ordusu yarattı. Kingu'yu da başkomutanlığa atadı. Kingu esasen bir deccal prototipiydi. Çünkü madem ki Tiamat bir baş düşman veya baş kötü yapılacak, onun sağ kolu ve başkumandanı da elbette diğer mitolojilerde karşımıza başka isimlerle çıkmaya devam edecek. Ve semavi dinlere bakıldığında bunun adı Armilus, Belial veya Antichrist, en sonunda da Deccal'dir. Savaş hazırlığı tabletlerde şöyle aktarıldı. Boynuzlu yılanı, yılan ejderi ve tüylü canavarı yarattı. Aslan başlı adamları, vahşi köpekleri ve akrep adamları yarattı. Vahşi cinleri, balık adamları ve büyük boğayı yarattı. Her birinin karşı konulamaz silahları var ve savaşmaktan korkmazlar. Ardından vaziyeti haber alan Ea, büyük babası Anşar'a gidiyor ve yardım istiyor. Ey babam! Tiamat'ın yaptıkları benim kudretimi aşıyor. Entrikalarını öğrendim. Benim büyüm ona yeterince tesir etmiyor. Çok korkunç, çok büyük bir gücü var. Etrafındakilerle çok kuvvetli. Kimse ona karşı gelemez. Çığlığı hep yükseliyor, hiç dinmiyor. Ben de çığlığından korktum ve kaçtım. Bundan sonra Anşar, Ea'nın başaramadığını başarması amacıyla Anu'yu görevlendiriyor. Anu, Tiamat'a varmak için yola koyuldu. Gitti ve Tiamat'ın entrikalarını öğrendi. Olduğu yere çöktü. Sus pus oldu. Korkudan geri döndü. Daha sonra aynı şeyi Anşar'da deniyor fakat değişen bir şey olmuyor. Hiçbir tanrı Tiamat'ın karşısına çıkmaya cesaret edemiyor. İşte tam da bu noktada Marduk sahneye çıktı ve baş tanrı olma karşılığında bu görevi üstlenebileceğini söyledi. Ey tanrıların kudretlisi ve büyük tanrıların kaderi! Eğer sizin intikamınızı alacaksam, Tiamat'ın hakkından gelip sizi kurtaracaksam, bir meclis kurun ve bana şanlı bir kader tayin edin. Artık sizin değil, benim sarf ettiğim sözler kader olsun.
Fakat Marduk'un hiddeti tek başına yeterli değildi. Zira Tiamat bütün tanrıların annesiydi ve doğal bir şekilde hiçbir tanrı onu tek başına yenemezdi. Bu yüzden de bütün tanrılar onları tanrı yapan özelliklerini savaştan önce Marduk'a devretmek zorunda kalacaklardı. Böylece Marduk akıl almaz bir güce ulaşacaktı. Başında da 50 haleden oluşan bir taç belirecekti. Babil inancına göre her hale bir isimdi. Diğer bir ifadeyle Marduk'un 50 tane ismi vardı. Her şeyi gören, her şeyi duyan, her yerde olan, eşi benzeri olmayan, tek olan. Geriye sadece Tiamat'ı öldürmek kalmıştı ve bu riske atılabilecek bir savaş değildi. Çünkü Marduk kaybederse herkes kaybedecekti. Bu yüzden de bütün tanrılar bir toplantı yapmaya ve Marduk'un kudretini test etmeye karar verdiler. Marduk gerçekten de ezeli ve ebedi olmaya layık mıydı? Hep beraber göreceklerdi. Marduk'tan herhangi bir fiziksel kuvvet uygulamadan yalnızca söz söyleyerek yaratmasını ve yok etmesini talep ettiler. Marduk eğer vardan yok, yoktan da var edebilirse rüştünü ispatlamış olacaktı. Bu test tabletlerde şöyle anlatılıyor. Tanrılar birlikte bir yıldız kümesi yarattılar. Oğulları Marduk'a seslendiler. Senin kaderin bütün tanrılardan üstündür. Haydi yıldız kümesini bir emrinle yok et ve ikinci emrinde yıldızlar yeniden var olsun. Marduk emretti ve yıldızlar yok oldu. Bir daha emretti ve yıldızlar var oldu. Baba tanrılar Marduk'u emir verirken görünce onu kutladılar. Ona taht ve hükümdarlık asasını verdiler. Ardından Marduk Tiamat'la savaşmaya gitti. Karşısına ilk olarak Kingu çıktı. 10.000 kişilik canavar ordusuyla bütün ufku kaplıyordu. Ve buna rağmen Marduk'la boy ölçüşemedi. Marduk Kingu'yu bir hamlede öldürdü ve Tiamat'ın Kingu'ya vakfettiği kader tabletini gasp etti. Böylece tanrısal bütün kuvvetleri tamamen kendi bünyesine katmış oldu. Marduk, yalnızca Tiamat'ı öldürmek amacıyla ürettiği özel bir yay, zehirli oklar, yıldırımlar ve diğer tanrılardan aldığı rüzgarlar gibi sayısız doğa kuvvetiyle bütün ihtişamıyla Tiamat'ın karşısına çıktı. Akla hayale sığmayan, bütün kainatı şekillendiren, ilk doğanları bile korkutan kıyasıya bir mücadele yaşandı. Ve Marduk nihayet Tiamat'ı yenmeyi başardı. Ardından da Tiamat'ın emrinde kim varsa her birini tek tek öldürmeye devam etti. Ve en sonunda bütün evrendeki yegane hükümdar oldu.
Marduk Tiamat'ı ikiye böldü ve bir tarafıyla gökyüzünü, diğer tarafıyla da yeryüzünü yarattı. Tiamat'ın tükürüğünden bulutlar, başından dağlar, gözlerindense Dicle ve Fırat nehirleri yaratıldı. Bütün evrenin yaratıcısı, düzenleyicisi ve hükmedicisi olarak Marduk, gökyüzünü yönetmesi için Anu'yu, yeryüzünü yönetmesi için Ea'yı ve yeryüzüyle gökyüzü arasındaki havayı kontrolü altına alması için de Enlil'i görevlendirdi. Yani bölümün başında tanrıları tanıtıyorken aktardığımız bütün bu görevler esasen Marduk tarafından dağıtılmıştı. Marduk'tan önce hemen hemen hiçbir tanrı hiçbir şeyi ifade etmiyorlardı. Yalnızca evrende var olan bir takım elementlere denk geliyorlardı. Başına buyruklardı, karışıklardı, birbirleriyle çatışıyorlardı. Asıl düzen ve asıl yaratılış Marduk'un zaferiyle başlamıştı. Anlaşılacağı üzere Tiamat kaosu, düzensizliği sembolize ederken Marduk da yaratılışı, düzeni, varlığı yani gelişimi sembolize ediyordu ki zaten hayatı da bir gelişimden, bir evrimden ibaretti. Diğer bir ifadeyle bu mitoloji öyle bir takım süper kahramanların kavga etmesinden ziyade 4000 yıl önce evren nasıl var oldu, insanlık nereden geldi, niye yaratıldık, ne amaçla buradayız gibi sorulara cevap vermek amacıyla din adamları tarafından ortaya atılan bir hipotezdi. Marduk hükümdar olduktan sonra yılı aylara ve günlere böldü ve ayın yani Sin'in gece ışığı olarak parlamasını sağladı. Gündüz içinse Şamaş'ı, güneşi yarattı. Ardından da mağlup ettiği Kingu'nun kan damarlarıyla insanları meydana getirdi. Esasen Mezopotamya kültüründe insanlığın kökenini açıklayan dört farklı anlatı vardı. Bunlardan biri insanlığın bir ot gibi yerden bittiğini anlatıyordu. İkinci versiyon, Tanrı'nın bir avuç kil veya toprak alıp bunu zanaatkarlığıyla şekillendirdiğini ve bu heykelciye daha sonra ruh üflendiğini anlatıyordu. Üçüncü versiyonda insanları yaratan Aruru adında bir tanrıçaydı. Fakat kaynaklar Aruru'nun kim olduğu hakkında net bir bilgi vermiyorlar. Dördüncü versiyonda ise insanların yaratılabilmesi için iki tanrının öldürüldüğü söylenmişti. Bu tanrılardan biri iyiydi, diğeri ise kötüydü. Bu yüzden de insanlarda hem iyilik hem de kötülük bulunmaktaydı. Erdemler, ahlak, doğru yaşam, kader ve daha birçok şey özelliğini aldığımız bu iki tanrıdan hangisine daha çok boyun eğdiğimize veya yakınlık gösterdiğimize göre değişiyordu. Kötü insanlar kötü tanrıdan daha fazla etkilenmiş, iyi insanlarsa iyi tanrıdan daha fazla pay almışlardı. Bu yüzden de ahiret konusunda Mezopotamya'da net bir kurgu yoktu.
Enuma Eliş destanında Marduk, insanları yarattıktan sonra kendisine tapınabilmeleri amacıyla Anunnakiler denilen tanrı grubuna Babil'i ve yeryüzündeki ilk tapınağı inşa ettirdi. İnsanlar dirildikten sonra Ea, bütün yaşam amaçlarının Marduk'a hizmet etmek olduğunu onlara dikte etti. İnsanlar da buna boyun eğdi ve ilk peygamberlerle beraber insanlığın tarihi başlamış oldu. Bu ilk tapınak fikri ileride İslamiyet'te de karşımıza çıkacak ve buna Kabe diyecekler. Tabi Kabe hakkında 5-10 tane farklı versiyon var. Onu İbrahim peygamber mi inşa etti, Adem peygamber mi inşa etti, yoksa insanlardan önce direkt Cebrail mi inşa etmişti? Bu konuyu merak edenler Kabe'nin tarihi başlıklı videoma bakabilirler. Ben burada konuyu fazla uzatmayacağım. Yine bununla beraber Marduk'un yalnızca bana kulluk etmeleri amacıyla yaratıyorum ve benzeri ifadeleri İleride Kur'an'da da Zariyat suresi 56. ayette karşımıza çıkacak. Yetmeyecek Marduk'un bir ol sözüyle yaratması, yani kün feyekun der gibi sadece düşünmek veya seslenmek suretiyle bir şeyi var etme veya yok etme kabiliyeti Kur'an'da da karşımıza çıkacak. Ve bunun gibi daha birçok benzerlikten bahsetmek mümkündür ama bence bu kadarı yeterli. Zaten kitapta epey bir şeyden bahsetmiştim. Daha önce de işaret ettiğim üzere Tiamat bir magna mater, yani ana tanrıçaydı ve bütün varlıklar ondan zuhur etmişti. Marduk ise sonradan gelmiş ve kudret hırsıyla erkeksi bir profil çizmişti. Hatta yetmemiş, destana daha sonra din adamları tarafından eklenmiş olan bazı pasajlarda kadınlık ve Tiamat aşağılanmıştı. Örneğin Marduk savaşa giderken Tiamat'ın bir kadın olduğu için kaybedeceği tabletlerde açık bir şekilde vurgulanmıştı. Ey babam, yılmayın. O kadın çok kuvvetli olabilir ama bir erkek daha kuvvetlidir. İşte bu, toplumun anaerkillikten ataerkilliğe geçerken kadına bakışının ne kadar değiştiğinin net bir işaretiydi. Eskiden tapılan ve çok sevilen, adına kutlamalar yapılan tanrıça artık bir şeytandır ve bütün kötülükler onun başının altından çıkmış gibi lanse edilmeye başlanmıştır. Görünen o ki ileride Adem ve Havva hikayesinde de yasak meyveyi yiyen ve ilk günahı işleyen kişinin eşini baştan çıkaranın bir kadın olması bu zihniyetin bir devamıdır. Bu yüzden de Mezopotamya'da din adamı sınıfı genelde erkeklerden meydana gelmiştir. Yetmemiş, daha sonra meşhur Kral Hammurabi kendisini bir peygamber olarak tanıtmış ve bir anlamda krallık hilafet makamıyla birleşmiştir. Bütün yönetenlerin ve dinin de en üstün mertebesinin erkeklere verilmiş olması Mezopotamya'da en güzel ve erdemli özelliklerin erkeklere atfedilmesi, kadınlarınsa en kötü ve eleştirilen özelliklerle toplumda alt tabakaya yerleştirilmesiyle sonuçlanmıştır.
Kadının yarım olduğu, eksik olduğu, hatalı olduğu ve bir erkekle asla eşit olamayacağı inancı bugün bile başka inançlarca korunmaya ve yaşatılmaya devam edilmektedir. Belki Mezopotamya'da gördüğümüz bu Pater Patria, yani en baştaki, en tepedeki baba figürü ki en sonunda bu tanrı olmuştur biliyorsunuz. Niçin Hristiyanlıkta Papa ya da Patrik adıyla erkeklerin temsil ettiği yüce bir makamın olduğunu ve neden bütün peygamberlerin ekseriyetle erkeklerden seçildiğini gösteriyor olabilir. Genelde semavi dinlerde kadınlar hayatlarını kiliseye adamış olsalar dahi işte getir götür işi yapmaktan veya erkeklere yardımcı olmaktan öteye gidemiyorlar. Çok nadiren aralarından azize çıkabiliyor ki o da kıyaslandığında diğer azizler kadar önemli olamıyor. Bununla beraber elbette Mezopotamya'da kadınları da yücelten veya kadın tanrıçalar hakkında önemli şeylerden bahseden destanlar vardı. Örneğin İnanna bunlardan biriydi ve son derece kıymetliydi. Ve buna mukabil yine bir erkek kahramandan bahseden ama bu erkeği korkak, hilekar, hatta hiç kahramansı özellikler sergilemeyen bir profilde resmeden destanlar da vardı. Mesela Gılgamış ki buna dair de videolar yapacağız. Yani bütün Mezopotamya'da binlerce yıl boyunca hep ataerkil propagandayla karşılaşıyor değiliz. Zira en temelde anaerkil olduklarından o dönemden kalma bir takım kültürel özellikleri de taşımaya ve korumaya devam etmişler. Ama tabii en sonunda işin nereye vardığı belli. Ve şimdilik bu kadar. Ben Diamond, diğer videolarda görüşmek üzere.